Regresyon uzmanı ve eğitmen Sayın Tülin Etyemez Schimberg'i davet etmek istiyoruz. Merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Nasılsınız Tülin Hanım?
Çok teşekkür ederim davetiniz için. Burada yer almak e, benim için de çok kıymetli. E, çünkü farklı bakış açılardan, farklı aynadan yansımalarla konuları ele almanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Şimdi regresyondan bahsedeceksiniz ve bu süreçte aslında e, nasıl bir yol izlediğinizi de sizden dinleyeceğiz. E, merak içerisindeyiz. Bakalım siz bize neler anlatacaksınız?
E, regresyon sorunlarımızın kökenine inmek ve onları yeniden yapılandırmak demek. Bu bağlamda geçmişte olanları değiştiremeyiz ama onun yaratmış olduğu blokajları, tıkanmaları e, ne yapabiliriz? Yeniden çerçevelendirebiliriz, yeniden yapılandırabiliriz.
Şöyle diyebilir miyiz? Mesela hani e, biz depremden bahsederken yaşadığımız deprem felaketinin sebebinin fay hattı deriz. Ruhumuzdaki depremlerin sebebi de ruhumuzdaki fay hatları mı? Derinlerde.
E, tabii bizler bir travma olabilmesi için e, yaşamımızın e, süren akışı içerisinde onun dışında bir olaya maruz kalmamız söz konusu oluyor.
Hı hı.
Genelde de bunlar nedir? İşte tabii afetler, kazalar ya da bir yangın olduğunda, ani olarak bir kayıp yaşadığımızda o bizim için e, devam eden sürecin dışına çıkmadır. Ve böyle bir durum karşısında biz e, birkaç e, tepki veriyoruz. Bunlardan bir tanesi bazen donup kalmak oluyor. Bazen enerjimiz ne yapıyor? Parçalanıyor. Bazen işte bir parçamız oradaki dahil olan kişilerin ya da o alanın içerisine dağılabiliyor, kaybolabiliyor ya da enerjimiz içeriye çekilebiliyor. Bazen de bunların hepsini birden yapıyoruz. Ya işte orada bazı aktif bir şekilde rol alıp harekete geçebiliyoruz ya donup kalıyoruz ya da kaçma eğilimi gösterebiliyoruz. Bir onun travmanın içerisinde olan ve birebir onu yaşayanlar var. Bir onlara yardım için oraya giden e, kısım var. Bir de işte biz izleyenler, dışarıdan bakanlar, işte bizler ne oldu? Örneğin depremde işte ekranların başında ya da telefonda ya da sosyal medyada, gazetede e, kendi tarafımızdan olan kısmını yaşadık. Şimdi orada fiziki bir şey olduğunda önceliğimiz bir o kurtarmak oldu. Ee, bir <clears throat> o direkt içinde olan fiziksel kısmı vardı.
Ee, onun daha sonra onu birebir yaşayanlar için süreçleri var ve ona göre destek vermek. Önce hayatı sağlamak gerekti. E, gidenler ve orada yardımda olanlar o yardımı gör, e, gördükleri, maruz kaldıkları, yapabildikleri ya da yapamadıkları kısmında pek çok duygular yaşadılar. Bizler de ekran başında yapabildiğimizi yaptık ya da yardımlar topladık, e, gönderdik ama kendimiz de pek çok tetiklenmeler yaşadık. E, korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, özellikle de kaybetme e, korkumuz, yakınlarımızı, sevdiklerimizi kaybetme korkumuz, aynı şeyin başımıza gelmesi gibi pek çok e, kaygıyı vesaire tetiklendi. İnsan şuuruna biraz şu şekilde bakmak lazım. Bizler anne karnına düştüğümüz andan itibaren e, her şeyi aslında e, bilinç dışımıza kaydetmeye başlıyoruz ve temel olarak annemizin yaşadığı hisler, duygular, düşünceler o sistemin içerisinde bilinç dışına kaydolmaya başlıyor. E, epigenetik de bize e, atalarımızın, yedi jenerasyon atalarımızın diye geçiyordu ama bunun on dört jenerasyona kadar çıkacağı, çıkabildiği de şu anda tespit edildi. Yani bizim içimizde pek çok e, genetik olarak, atasal olarak aktarılmış dinamikler de var. Ve o gördüğümüz, oradaki gördüğümüz imajlar direkt içinde olalım ya da olmayalım, bizim içimizdeki e, geçmişten gelen, atalardan gelen ya da geçmiş yaşantılarımızdan gelen, olmuş olaylardan, dinamiklerden gelen pek çok dosyanın açılmasına sebep oldu ve kimimiz de ona göre ne yaptık? Reaksiyonlar verdik. İşte regresyonda eğer bu dağılmaların e, ya da o e, yaşanan süreçlerin içerisinde neler olabileceğine bakarsak e, ve burada en çok da e, özellikle e, hem bir ölüm ve ölüm e, sonrası ve aynı zamanda ölüme şahitlik etme ve geride kalanlar var. E, pek çoğumuz o çaresizliğin içerisinde, özellikle de yakınlarını kaybedenler, hayatta kalmanın suçluluğu, e, yani keşke ben de onlarla ölseydim dediğiniz andan itibaren enerjetik bir parçanızda aslında ne yapıyor? O sevdiklerimizle sanki ölmüş gibi içsel olarak e, o e, deneyimi sanki o yaştaymış gibi de aynı zamanda tutuyor. Bunun içerisine bebekler dahil oldu, bunun içerisine çocuklar, gençler, yaşlılar, herkes kendi kısmından ve kendi deneyim yaşanmışlıklarıyla bunu özdeşleştirdi.
E, e, travmanın o anda içinde olanın önce hayatta kalması, barınması vesaire söz konusuydu ama gerçek gelen daha sonra olayın üzerinden zaman geçtikçe e, bunların e, aslında kaygı bozukluklarına, travma sonrası stres bozukluklarına dönüştüğünü, uyku problemlerine dönüştüğünü, ya işte orada çok fazla kaçınmalara gittiğimizi görebiliyoruz. E, bu da hem depresyonu artırıcı ya da e, bir takım işte alkol gibi e, ya da antidepresanlar gibi ya da uyku ilaçları gibi ya da çok fazla sosyal medya içerisinde kendini kaybetmek ya da farklı maddeler kullanımı, diğer taraftan da her yeme vesaire oraya doğru giden e, tepkilere yol açtı ve insan e, psişesi, insanın yapısı tabii ki ne yapıyor? Aynı yükseklikte olayı sürdüremiyor. Bu nedenle de e, kendisine savunma mekanizmaları bulmaya çalışıyor. İşte bu kaçınma, hatırlamama, üstünü örtme, yokmuş gibi sayma. Ama biz dönüştürmedikçe o içte yatan dinamikleri, onlar için aktif bir şey yapmadığımızda, destek almadığımızda üstünü örtmek işe yaramıyor. Aksine sistemin daha kronikleşmesine, giderek o problemin daha büyümesine sebep olabiliyor. Bu bağlamda hem psikiyatrlar travmanın derecesine göre e, beyin kimyasında da bir bozulma olduğunda onları düzenleyecek şekilde yönlendirmeler yapıyorlar. Belki de ilaç kullanımı söz konusu oluyor. Psikologlar ona göre danışmanlıklarını yapıyorlar ya da bir yaşam koçları ya da bir regresyon uzmanları özellikle de e, oradaki seçenekleri çoğaltmayla, yaşama tekrar bağlamayla ya da ölen yakınlarımızla giden enerjilerimizi geri almakla, e, çünkü çoğunlukla da ani olan travmalarda ve kayıplarda e, pişmanlıklarımız çok fazla olmuş oluyor. Eğer küssek, vedalaşamadıysak, orada bir döngüyü tamamlayamadıysak, en şeyin basitinden sevdiğimizi söyleyemediysek ya da kızgın olduğumuzu da belirtemediysek ne yapıyoruz? Çok büyük bir enerji kaybını o kaybettiğimiz kişilerle bırakmış e, oluyoruz. E, tabii e, bunun aşamaları var, süreçleri var, farklı profesyonel alanların yetkileri var. E, işte e, çoğunlukla da verilen tavsiyeler içerisinde hayatta kalmaya, yetişen, büyüyen bir şeye eşlik etmek. Bu bir hayvan olabilir, bu bir bebek olabilir, bu belki de çiçeğiniz, yani saksıda yetiştirdiğiniz bir çiçek olabilir. Yaşamın sürekli ve akışkan olduğunu bu bağlamda e, gözlemlemek, e, ona eşlik etmek, en azından yardım ihtiyacı içerisinde olduğunun farkında varmak ve ona göre de e, El uzatmak çok önemli oluyor. E, e, bunun süreçlerini hepimiz geçiriyoruz. Bu anlamda da e, bazı travmalar bize mevcut olan sistemler içerisinde yenilenmeyi ve değişmeyi de gösteriyor. Şimdi biz İstanbul'da yaşayanlar olarak yeni bir oluşma travmasına, yeni bir e, gelecek olan afet ya da duruma karşı hazırlıklı olma bilincinde bir uyandık ama arkasından tekrar uykuya e, dalıyoruz. İşte bazen de e, olan durumların, travma yaratan durumların uyandırıcı etkileri de olabiliyor. E, bu süreç içerisinde ne bize uygun, ne bize uygun değil. Hayatımızın içerisinde istediklerimiz ne kadar ihtiyaçlarımızı sağlıyor ya da belli tutumlar içerisinde çok fazla kontrolcü ya da bir şeye yapışmış olduğumuzda onunla ilgili bağımızı sorguluyor oluyoruz. Bu bağlamda tabii ki birebir travmayı yaşayanlara işte bir psikiyatrların, psikologların desteği ve rolleri farklı. Ama çoğunlukla da biz regresyon uzmanları olarak izleyenler içerisinde ve onların o e, arka planlarındaki dosyalar açıldığında kaygılar, kaybetme korkuları ya da bağımlılık oluşturan durumları, ya ben bu nereden geliyor? Bir farkındalık edinme ihtiyaçları e, olduğunda e, bu süreçlere eşlik ettik ve eşlik etmeye de devam ediyoruz. Ve burada aslında çok fazla tutunduğumuz dinamikleri, tutunduğumuz, eş koştuğumuz hayatımızda onsuz olmaz dediğimiz e, şeylerin de anlam değiştirdiğini görüyoruz. Zaten bir değişimin olabilmesi için bir süreci, her şey değişiyor. O hayatın içerisinde bir akış var. Yani de, e, değişmez tek şey değişimin kendisi diyoruz. Ama bir yandan da bir değişim yaratmak istiyorsak o değişimin kendisi biz olmamız gerekiyor. E, bu bağlamda e, paylaşmak çok önemli. Orada olduğunu belirtmek çok önemli. Birinin elini tutmak önemli. Bazen de hiç konuşmadan sadece orada olmak e, çok önemli olmuş oluyor. E, ama bu enerji kayıpları, enerji parçalaşmaları, enerji içe kayışları, özellikle de atalardan getirdiğimiz ki e, bizler Anadolu'da işte göçlerin, savaşların, açlıkların, e, kayıpların çok fazla olduğu e, bir atasal sistem içerisinden geliyoruz. Hem bunun içerisinde birlikte e, dahil olmanın, el ele kol kola olmanın, imece halinde olmanın görünümlerini de zaten bu deprem süresinde de yaşadık. Önemli olan onun devamlılığı ve sürekliliği oluyor.
Bu da ancak farkındalıkla ve bir idrak hali içerisinde e, söz konusu olabilir. E, insanın zaten her gün e, uykuda bir küçük ölümü yaşıyoruz deriz ve hayatın içerisinde e, hem ruhsallıkta hem temel dinamiklerde kendini bilme içerisinde ya da farkındalıklarda e, ölmeden önce ölmek ya da bir küçük ölüm yaşamak e, diye ifade edilir. Bu içinde olduğumuz ve artık işimize yaramayan realite ve bakış açılarımızda, inançlarımızda olan e, ölümleri de ifade edebilir. Yani bir şeyi bitirmek. Halbuki bakarsınız ki bir kapı kapanır ve bir kapı açılır. O çaresizliğin içerisinde hani deriz ya, çare sizsiniz. Yani her şey insanın kendinde başlıyor ve insanın kendinde bitiyor. Ve biz e, bazen e, her şeyi biz kontrol edebileceğimizi, her şeyi biz yönetebileceğimizi düşünüyoruz. Ve ego merkezli olduğumuzda dünya bizim etrafımızda dönüyor. Ama bazı travmalar ve bazı yaşanmışlıklar aslında ne kadar e, çevresel koşullara baktığımızda na, nasıl aslında e, küçücük olduğumuzu da gösteriyor. İşte e, zaten egomuzun yansımalarını ya da çok fazla aşırı e, bir şeyleri edinme arzusu e, içerisinde maddeye yapışmanın e, kaygılarını ve onun kaybetmenin kaygılarını da burada görmüş olduk. Çok yönlü e, sorguladık. E, bunun içerisinde bazı farkındalıkları ya da uyanışları yaşama e, durumumuzda oldu. Ba- toplumsal uyanışlar işte bu dönemlerde e, daha e, aslında e, yükselişe doğru geçiyor. Sorgulamalar ona göre oluyor. E, dediğim gibi elimizdekinin değerini anlamak, hayatın değerini anlamak, bedenin şu anda bize bir aracı olduğunu anlamak ve o zaman da hani yapışmadan bağımlılık değil de bağı, gerçek sağlıklı bağları sorgulayarak ilerlemek e, bu anlamda önem kazanıyor. İşte o sorgulamaları çok büyük bu şoklara bırakmadan kişi kendi içerisinde yaptığında, süreçlerine hakim olmaya çalıştığında, dış koşulları değiştiremese bile iç koşulları değiştirebileceğini fark ettiğinde ona göre de şekillenmeler ya da kendine uygun çözümler e, bulmaya doğru yöneliyor. Bizler de regresyon olarak bu çalışmaları yaparken bu farkındalıkları artırmak, kişinin kendi iç farkındalığını artırmak. E peki içte ne var? İçimizde duygularımız var, hislerimiz var, düşüncelerimiz ve imgelerimiz var. Aslında bunları kaldırdığımızda geçmiş diye bir şey kalmıyor.
E, beynimizde bile geçmişi hatırlamak üzere e, kullandığımız merkez, imgeleme yaptığımız merkezle aynı. Yani bu bağlamda yaptığımız olumlu imgelemeler, kendimize vermiş olduğumuz, maruz bıraktığımız e, e, imgelemeleri değiştirmek ve onu sınırlandırmak, e, bu onları yok saymak anlamında değil de maruziyeti ne kadar çok artırırsanız onun etkisini de artırmış oluyorsunuz. Buna göre harekete geçirici maruziyetleri belli sınırlarda e, tutmak, e, kurbandan kendimizi çıkarmak, aklı da devreye e, koyarak akıl ve sezgi ve onların birleşimiyle hayatın içerisinde bir denge ve yer bulmaya doğru gitmek önemli oluyor. İşte koronada bu süreçleri yaşadık, şapkamızı önümüze aldık ve ben nereye gidiyorum, gerçek ihtiyaçlarım ne ve geçmişteki işte pek çok kalıpları kırmış olduk. Bu konferansın, bu zirvenin online gerçekleşmesi bile neyi gösteriyor? Eski alışkanlıklarımızın vesaire değişebileceği, bazı şeylerin daha farklılaşabileceğini gösteriyor. E, değişime uymak için de kendimizi o sabit kaldığımız her neyse onun içinden çıkarmakta bizim şahsi görevimiz ve büyümenin de bir parçası. E, büyümekte sorumluluğu gerektiriyor. E, bizler de şimdi aslında sorumluluğu almak ya da sorumluluğu almamak, başkalarına devretmek. E, sorumluluğu almadığınızda dışarıyı suçlamak kolay olmuş oluyor. Sorumluluğu aldığımızda da e, ben ne yapabilirim, etkinlik alanım ne? O anlamda da o etkinlik alanımı nasıl genişletirim çerçevesinden bakıyorsunuz. Bunun olabilirliğini de aslında görmüş olduk. Hem e, firmalar bunları gördüler, kendi potansiyellerini, bireysel olarak insanlar bunu gördüler. Dayanıştıklarında ve işbirliği yaptıkları zaman da bunun nelere e, doğru ulaşabileceğini gördüler. Bunun tam zıt taraflarını da gördüler. Unutmayalım ki biz dualite dünyasındayız ve zıtlıklarla öğreniyoruz, zıtlıklarla deneyimliyoruz. Bazen gücü güçsüzlükle, sevgiyi sevgisizlikle deneyimliyoruz. Önemli olan bu yüksek salınımları biraz daha ortaya getirmek olmuş oluyor ki o zaman bulunduğumuz realite içerisinde bir yükselme, bir sıçrayış yapalım. Yoksa uçlarda salınırken bu gerçekleşmiyor. Ancak merkeze geldiğimizde, o realitelerin hakkını verdiğimizde, anlayışlarımızı doyurabildiğimizde bir üste doğru çıkabiliyoruz. E bunun için de işte uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece diye e, söylediğimizde e, yolu yürümeye, hayatın içerisinde akmaya ve o akışın içerisinde de Hem travma hem de şifalanmalarla kendi varlığımızı geliştirmeye de devam ediyoruz. İşte böyle bu zamanlarda da e, bu yaptığımız sohbetler ve aktarımlar bunun hatırlanması için önemli oluyor. Yapabileceğimiz bir şey olduğunu bilmek dahi, bunun hatırlatılması dahi önemli oluyor diyorum. Ee, şu anda akış olarak bunlar geldi. Bilmiyorum, sizin sorunuz var mı?
Çok teşekkür ederiz. Ee, gerçekten hem regresyon yolculuğunu ve yaşadığımız sürecin içerisindeki regresyon boyutunu çok güzel, e, anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Umarız hepimiz tabii, e, yaraları sarmaya, gidenleri en azından maddi kayıpları koyuyoruz ama tabii ki kaybettiğimiz canlara her zaman için Allah'tan rahmet, kalanlarına sabır diliyoruz. Ama kalanların da ruhlarını iyileştirmek için, e, sizler iyi ki varsınız. Bu konudaki destekleriniz için de ben tüm, e, insanlar için adına teşekkür etmek istiyorum size. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki katıldınız. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. İyi yayınlar diliyorum.